Ben kaçıyorum. Hakkını helal et.
M dört bulmuşsun.
Hop yat lan aşağı.
Haydi lan siz.
Abi çok strese girdim.
Korktum. Adamı öldürdüğümü görmedim.
Tugay dilinin ucunu var ya, ısırırım.
Efendim.
Demek isterdim ama evlisin.
Ay hoştu lan.
Topolim ki yapma.
Yapar. Sen toplayacaksan yaparım zaten. O. Abi bence yüz elli bin like gelir bu videoya ya, net.
Neden? You got this bro.
Teşekkürler. Alta katı.
Sen yaparsın ben.
Alta katı.
Kendine gel. Say my name. Söyle bana ismimi söyle. Söyle bana ismimi söyle. Söyle lan bana ismimi.
Abi. Senin edeceğin. Abi düştüm. Bir belasını versin ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni manyak suya psikodelik ve çok kaliteli bir içerikten karşınızdayım çünkü çok kaliteli bir konuğum var yanımda. Bekletmeden sizi ona yolluyorum abi. Kamera sende Tugay, let's go.
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Barış G var. Hoş geldin Barış G.
Kardeşim sen hoş geldin Bay nasıl? Sen hoş geldin. Ne yapan?
Ee, pardon ben hoş geldim.
Gözümüz yollara ben kaçıyorum. Hakkını helal et. Helal et bana. Helal et bana.
Allah'a emanet ol, kendine çok iyi bak. Anam benim kaşındı.
Sen de kendine çok iyi bak.
Nereye?
Ben kaçıyorum.
Gitme bir dakika, ben de bekle.
Niye? Hayır, sen git git, sen Pochinki'ye git, ben buradayım.
Evet.
Haritanın farklı yerlerine atlayıp tek başımıza takımlara karşı oynadığımız bir içerik, biliyorsunuz ki bunu.
Okey.
Ve Tugay'da çok fazla yorum geldi. Tugay G gelsin yoksa twerk yaparım, Tugay G gelsin yoksa giderim ben babama hamileyim şakası yaparım, Tugay G gelsin uçakta Arabik tayyare düğünü yaparım diye bin bir tane yorum geldi.
Lan bu, bunların hepsini dediler mi gerçekten?
Bir tane yorum geldi.
Ay manyak mısınız arkadaşlar?
Dediler kardeş, neler neler. Abi Tugay karşımda iki adam var. Tugay sen, sen Bismillahirrahmanirrahim, şeytanirracim.
Hadi vur onları, hadi vur onları.
Allahu Ekber. Bir dakika.
Koçun, Koçun gidiyorum, Koçun kıya.
Tamam. Tamam aldım bir.
O M dört bulmuş ya.
Hop bebeğim benim, yat lan aşağı.
İyi. İyi.
Yat Tugay'la biz gelmişik yan yana. Siz kimsiniz lan ha? Kimsiniz lan ha?
Haydi lan siz.
Tugay bu videoya sence kaç beğeni gelir kardeşim?
Abi bence yüz elli bin like gelir bu videoya ya, net.
Neden?
Ya net.
E benim nikahı oğlum, yüz elli bin beğeni ne lan? yüz elli bin beğeni ne?
yüz elli bin like gelmezse gel yanıma.
yüz elli bin beğeni mi?
yüz elli bin like.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yüz elli bin like atalım bu videoya.
Bizim Tugay gene uçtu artık, bilmiyorum. Gelirse gelir, gelmezse zaten hiç bizim olmamıştır ki.
Gel. Gelecek.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi?
Bile
Bile bile yandı yüreğim.
Nerede bunlar? Aha bak bak, tepe telde telde galiba adam.
Abi sakin ol, sessiz ol, sakin ol.
Tamam ben de sessin. Benim bu burada adam var. Tugay benim bu adamı kesmem lazım.
Kes onu, kes onu, kes.
Kesmem lazım. Alttan bir adam daha geliyor.
Gel buraya. Sana oradan keserim. Gel buraya.
Tamam aldım ben bunu Tugay. Lan! Do! Kendine gel, ağzına sıçarım ha.
Senin vallahi kafanı oradan keserim.
Bak bak bak.
Gel buraya.
Tamam aldım ben bunu Tugay. Lan! Do! Kendine gel, ağzına sıçarım ha.
Oradan, oradan.
Bir dakika. Tamam bir tane daha aldım Tugay. Tugay bir tane daha aldım. Tugay bir tane daha aldım oğlum. Lan bana sıkıyor.
Her yerde adam var, her yerde adam var.
Bir dakika.
Aha da kill çaldı.
Ulan benim etrafımı sardı şerefsizler ya. Oğlum salın lan beni.
Vallahi dıgılımı çektim, rushlıyorum. Abi silah mermi Allah belasını versin ya.
Tugay iki tarafımı sardılar benim ya.
Dört bir yandan kuşatılmış.
Onlar beni sıcak. Ulan bak strese geldim abi. Tugay bana bir gaz versene ya.
Ne? Gaz.
Ne kadar komik.
Ya Allah senin belanı vermesin vereceğin gazı.
Abi gaz dedin, gaz verdim. Ben ne yapayım ki, daha ne vereyim sana? Abi durumlar nasıl?
Hadi be.
Durumlar nasıl?
Çok iyiyim çok iyiyim ama etrafımı sarmasana daha iyi olabilirim bu arada. Etrafımı sardılar.
Aha birini daha vurdum.
Abi çok strese girdim. Vallahi.
Abi ben burada yıkıyorum adamları. Bir nereye gidiyorsun lan sen? Gel bakayım. Aa doh.
Abi bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum, tamam. Tamam.
Önümde bir tane doh var.
O mu? Doğa benim adımı ver geç oğlum. Bana bak.
Bakıyorum.
Hayır oğlum sen bakma ya.
Aa pardon, çok.
Lan ne arıyor burada bu? Tamam aldım bunu da. Bunu da aldım, bir adam daha aldım.
Çok güzel abi, mükemmel.
Aha onu da aldım. Bir dakika.
Lan nereye gidiyor bu ya, mal mısın sen?
Oğlum çok iyi oynuyorum ya. Onu da mı aldım, alamadım bunu.
Abi.
Bir dakika. Yes be. Yes be. Yemin ederim var ya yes lan.
Abi.
Huh. Aa gözüm ağrıdı artık. Tugay.
Sakin ol, sakin ol, adamlar var, sakin ol.
Tugay sen ne yaparsın? Just do it. Yap lan onları. Hepsinin içinde geç Tugay var ya. Artık desinler ki lan.
Abi sabahtan beri doçu kovalıyorum. Lan gelsin oğlum buraya. Bir dakika çekil.
Doh seviyor böyle. Her videomuzda Doh var. Doh bırak lan yakamızı artık. Ben artık abi bu, bu videonun artık o beğeni hak etme sayıcını geçtik. Gerçekten geçtik. Oo nefesler tutuldu.
Abi senden bir ricam var.
Nedir kardeşim?
Doçu oğlakla kesebilir miyim?
Orak. Bak adam adamın bir nokta sekiz milyon abonesi var. Tamam mı? Ama gelin görelim ki adam atasını unutmadı abi.
Evet.
Orak milli atasporumuzu halen daha yapmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
Helal olsun lan.
Gel buraya.
Helal olsun.
Teşekkür. Çok sağ ol, çok sağ ol.
Helal olsun, helal olsun.
Teşekkürler çünkü.
Buradan duyarımızı duyarım.
Gel lan buraya.
Burada duyarım.
Abi bu kaçıyor yine ya. Lan gel buraya dümbük. Lan gel dedi.
Duyarımızı buradan Duyarımızı buradan <laughs> orakladı vallahi orakladı.
Aha da indirdim abi son. Lan gel dedi. Aha da indirdim abi, sonunda Doç'u yakaladım.
Bu arada Tugay Gök bildiğiniz üzere abi bir tane vlog kanalı, yani vlog kanalı vardı zaten, oyun kanalında Tugay G yaptı. Zaten soy ismiyle gayet uyumlu kendisi. Onun da kanalını baş sabitlediğim, ayrıyetten de sabitlediğim yoruma koyuyorum.
Aynen. Tugay Göç.
Kesinlikle onun da kanalına abone olmayı unutmayın abi. Biz bizim bir olaycığımız var.
Abi teşekkür ederim, çok sağ ol. Eyvallah.
Hep beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber, anladın mı? Biz hep beraber yiyeceğiz. Ne olayakmış?
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Adam mı lan onlar? Onlar adam mı lan? Ha? Tugay, işaret fişekçiyi buldum Tugay. Flare gancık buldum Tugay. Kuzum flare gancık buldum.
Abi helal olsun. Benim burada önümde iki tane adam var. Bunları vurmam lazım, sakin ol.
Çıkayım buradan sana flare gancıktan hava yolu yardım yapayım mı?
Yap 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 bir şeyler yap.
Yok buradan oraya atamam ki. <laughs> Ben artık burayı terk ediyorum abi.
Şu an
Kamera sende. Burayı ben artık terk ediyorum. Artık bende adam yok çünkü şu an. Onu izleyin abi. Tugay sende. İşte geliyor.
sakin ol.
T G ordusu.
Ölme. Totonu yiyeyim ölme.
Abi öldürmüşüm, korktum. Adam öldürdüğümü görmedim. Adam öldürdüğümü görmedim. Allah belanı vermesin. Adamı geçerken A K'nin ucunun mermisinin kenarından vurmuşum ya.
Ben artık kaçıyorum kardeş buradan.
Açlık çok kötü bir şey.
Aracımı bulup kaçıyorum. Flare guncığım da var. Bayağı da güzel adam vurdum ben burada. Hemen şuradan bir tane otostop çekeyim de ben kaçayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Ne?
Yok bir şey yok abi, yok.
Tugay, dilinin ucunu var ya, ısırırım.
Efendim.
Demek isterdim ama evlisin. Benim değilsin.
Abi seni iki dakika, iki dakika videona davet ettik, tecavüz etmedin kaldı lütfen.
<laughs>
Leş kaç leş.
dokuz dokuz ben bayağı iyiyim ben. Loot süper.
Sen bayağı iyi. Aha. Rezon geldi. Abi sence Rezon'u ölür müyüm?
Sakın böyle bir redstone challenge yapma. Bak araç arıyorum zaten beş saattir.
Yap.
Yok yapma.
Yapam yapam ya.
Yok yapma. Topolinki yapma.
Yapam. Sen toplayacaksan yaparım zaten. Abi fişek atlar gidilmez mi? Kurban olduğumun yarattı.
Gidilir kardeşim, yaparsın sen ya.
Sağa sola fırlattı. Fırlattı.
Sen yap. Sen Tugay değilsin bro. You got this bro.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Sen yaparsın ben.
Allah razı olsun.
Kendine gel. Şimdi say my name.
Allah razı olsun.
Söyle bana ismimi söyle. Söyle bana ismimi söyle. Söyle lan bana ismimi.
Abi.
Tamam.
Senin edeceğin gazın ağzına... Aa. Abi düştüm. Ö önümde.
Hareket etmemen lazım. Hareket etmemen lazım. Araba var.
Tamam ama önümde rezon var.
iki bin yüz metre.
Önümde rezon var. Bot bana sıkıyor. Abi bot bana sıkıyor.
Bot vurmazsa, bot vurmazsa belki. Abi sana yetişmem lazım.
Sıç bokunu yiyeyim. Yapma, sıç bokunu yiyeyim.
Sana yetişmem lazım. Arabaya daha yeni biniyorum şu an. Aramızda iki bin yüz metre. Yetişebilirim belki. Bastım shift'e. Turboya bandım. Geliyorum. Hayır Tugay. Bota söyle gitsin.
Bot git lan.
Vurmasın.
Abi vuruyor ya. Lan oğlum mal mısın?
Vurmasın. bin dokuz yüz metre.
Arkadaş olabilirdik.
Vurmasın.
Sakin ol. Vurma ya.
bin yedi yüz. bin yedi yüz metre. bin altı yüz oluyor.
Oğlum vurma.
bin altı yüz.
Abi vuruyor.
Vurmasın.
Abi öldürdü a**ım botu. Abi öldüm.
Yapma.
Gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Oğlum Tugay'ı vurmayacaktınız ya. Ya sen niye Redstone Challenge yapıyorsun bebeğim ya?
Rezon challenge yapmadım. Rezon challenge yapmadım. Motorun Allah bin belasını versin ya.
Tugay.
O değil herhalde, o mu?
Oğlum nelerin varmış bir de senin ya.
Abi ben neler yaptım ki, neler oldu.
Oğlum ya.
Peki Barış'ı senden bir ricam var. Bu kadar kahpe düzene, bu kadar böyle bassız, şanssız bir ölüme bir bin alma sözü veriyor musun?
Bu kahpe hayata. Bu kahpe hayat için, senin intikamın için bro. Abiler için, kardeşler için, kalleş kalleş ipneler yani şeyler için alacağım. Senin için maçı alacağım. Sen yeter ki üzülme, yeter ki üzülme.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kamerasını alıp sağıma koyar mısın? Ali sağ tarafımda görmek istiyorum. Sağ tarafımda görmek istiyorum. Benim ekranda olsun artık o. Benimle beraber yaşasın artık o. Tugay buradasın.
Ya ben oynuyorum gibi yapacağım.
Dokunamıyorum, çok saçma. Dokunamıyorum, çok saçma. Sana elimi uzatıyorum şu an. Tut elimi.
Ben de uzatıyorum abi.
Elimi tut. Bir öpücük, bir öpücük ver.
Tutuyorum abi.
Oh.
Senin için bu maçı alacağım Tugay. Motor burada aslında Tugay'ın sizlere bir sosyal mesajı var arkadaşlar.
Allah belanı versin.
İki tekerlek sürerken lütfen dikkatli sürün. Ve iki tekerlek süren arkadaşlar, motorlu arkadaşlarımıza yolda saygılı olun abi.
Arkadaşlar
Onlar gerçekten canımız ciğerimiz. Motordan gördüğünüz gibi bir düşüşte kötü şeyler yaşanabiliyor.
bir şey söyleyebilir miyim?
Bu sosyal mesaj için çok teşekkür ediyoruz sana Tugay.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Abi motorun cidden, tamam trolü mrolü bir yere bırakalım. Motor cidden çok hız tutkunları için çok güzel. Benim de çok hız tutkunumdu. Bizim bir grupçuk vardı. Motordan giden iki üç arkadaşımız oldu. Genç yaşta, hepimiz on sekiz on dokuz yaşındayken, yirmi yaşındayken. Hani o yüzden motor sıkıntılı abi. Evet yani bir de dışarıdaki insanların motora bakış açısı çok sıkıntı. İnsanlar saygı duymuyor çok motorlu insanlara.
Evet.
Buna dikkat etmeniz lazım. En dikkatli olalım. Kendime gelmem lazım şu an benim. Dur. İşte geliyor T G ordusu. Ne yapar o?
E, drop almaya çalışır. Tamam o gider.
Tamam. Bir dakika. Başkası da vuruyor ha, bak bak bak.
Harikasın.
Tamam.
Çok mükemmel. Oradaki yatıyor galiba abi.
Aynen aynen yatıyor. Hop!
Ben man
Artık buradayız. Çıkış yok buradan.
ben mantar yiyorum.
Adamdaki rahata bak be. Kardeşçiği burada kapışsın. O orada mantar yesin.
Ama ben ne yapayım? Motordan düştüm. Ben ne yapayım?
Hayda iki, iki saat bunu söylüyor. Hep motordan düştüm abi, beni sattı.
Ben memnun muyum bu durumdan şu anda?
Tugay adam nerede buradaki? Aa ölmüş lan. Oğlum adam nasıl ölmüş? Bot mu vurdu adamı? Ben vurmadım o adamı.
O kadar o kadar çok öldürüyor ki artık unutuyor öldürdüklerimizi. Ben de az önce unutmuştum.
<laughs> Sence yukarıdan beni pikliyorlar mıdır? Aa pikliyor.
Ay yukarıda yukarıda.
Nasıl? Niye ölmeseydi?
Harika.
Ölmeseydi ya. Ne gerek vardı onun ölmesine? Göremiyorum Tugay.
Otur otur. Robot.
Şu mu? Önümdeki ağaçta mı?
Göremiyorum. Aa gördün gördün gördün. Ama o değil sanki sıkan.
Oydu oydu.
Helal işte.
Oydu.
Seni gelecek. Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Abi. Manyak yerde durdu ha adam. Gerçekten manyak yerde durmuş adam. Benim drop da düşüyor. Çok güzel oğlum. Alacağım kardeşim, sana söz verdim. Alacağım maçı. G'ler. Biz artık bir G ailesi miyiz Tugay?
Evet.
Bu G ailesinin üç temel ilkesini söyle.
G.
Bizler kimiz?
Ali G, Tugay G, Barış G.
<laughs>
Oldu mu?
Gerçekten şaka baka. Yani Tugay'ın oyun kanalında adam akıllı geri dönmesine çok sevindim. İçerik, çünkü Tugay'la içerik çekerken seviniyorum ya.
Teşekkür.
Zevkli oluyor içerikler.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim abi. Ben de seninle valla muhabbet etmeyi çok seviyorum.
Biz kaç saattir bu video için uğraşıyoruz bu arada. Artık beyinler yandı.
Allah şöyle bir e, altı yedi saatten beri bu videoyla uğraşıyoruz arkadaşlar.
Baya baya uğraşıyoruz abi.
Sizler de yani like'larınızı, abone olmayı unutmayın.
Ee, sizler için uğraşıyoruz. Sizler eğlenin diye uğraşıyoruz. Ama ben motordan düştüm ya.
Kardeş senin o ya motor sıkıntı ya. Ben sana diyecektim bu arada motor falan sürme, sürmeyelim diyecektim uzaktayken de.
<laughs> Şimdi mi söylenir bu?
<laughs> Ne bileyim oğlum ben öyle biraz düşeceğini. Ben ben bayağı iyi durumdayım bu arada kardeşim şu an.
Arkadaşlar bu adam da artık bir milyon diyebilsin ya.
Aynen ya. Arkadaşlar halen daha abone olmayanlar varsa kanala bir abone olursanız sevinirim.
Yani abone olduktan sonra o zilcikleri de açın değil mi abi? O zilcikleri.
Ay o, o ziller önemli abi. bir milyon az kaldı ya. iki yüz bin abone gibi bir şey kaldı abi. iki yüz yirmi bin.
Vallahi bu adam neleri devirdi geldi. bir milyon da yaparsınız bu adam ya. Aa, aa önünde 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 kamuflajda.
Öldüm ben.
Ben gördüm sen göremedin ya.
Gördüm de solda da adam olduğunu biliyordum.
Abi canı sağ olsun ya.
Niye durdum bilmiyorum. Abi bunlar ne yaptı böyle ya? Oğlum kafayı mı yediniz lan? Yapamadık. Başaramadık abi.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Ne koyun?
Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Maalesef başaramadık. Neyi başaramadık gibi.
Beni çekme. Beni çekme.
<laughs> Toplamda bir yirmi iki yirmi üç tane kill aldık.
Beni çekme.
Yani güzel oyundu. Tekrardan Tugay'a geldiği için çok teşekkür ediyorum. Bir daha Tugay'la bu olaya devam edip birinci olalım diyorsanız eğer, onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tugay'ın gene kanalını baş sabitledim ve baş sabitledim açıklama kısmına koyacağım. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın abi. Tugay'ın var mı bir isteğin? Bir şey diyor musun?
Abi canının sağlığı, motordan düşmesi geydi ya.
Her şey güzel olacaktı ki ama bütün talihsizlikler bizi buldu. Adamlar orada yatmasa ayrı bir dava. İkisi de, ikisi de airdrop silahını almış bir de. Her neyse biz rush'ımızı atıp öyle gidelim abi. Korkarak oynamaktansa cesur bir şekilde ölürüm daha iyi. Videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bay bay.
Gel yaslan olsun gözüm sana yastık. Al ömrüm senin, bütün derdi bana.